Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe Suresi yetmiş dördüncü ayette diyor ki, o sözü söylemediklerine dair Allah'a yemin ediyorlar. Halbuki o küfür sözünü gerçekten söylediler de İslam'ı kabul etmelerinden sonra kafir oldular ve muvaffak olamadıkları şeye, peygambere suikast yapmaya da yeltendiler. Sırf Allah ve Resulü fazlından kendilerini zengin etti diye buna rağmen nankörlük ederek intikam almaya kalktılar. Artık tövbe ederlerse kendileri için hayırlı olur. Eğer yüz çevirirlerse Allah onları dünya ve ahirette pek elemli bir azab ile cezalandıracaktır. Yeryüzünde onlar için ne bir dost ne de bir yardımcı vardır. Bu ayetin iniş sebebi şöyle rivayet edilmiş. Tebük seferine hazırlık yapılırken Cülas bin Süveyd bir merkebe binmiş olduğu halde Müslümanları cihattan soğutmak maksadıyla bağırıyordu. Ne diyordu? Eğer Muhammed'in sözleri doğru ise ben şu üzerinde bulunduğum merkepten daha alçak olayım. Böyle söylüyordu. Bunu işiten oğlu Mus'ab bu söylenenleri geldi Peygamber Aleyhisselam'a bildirdi. Müslüman çocuk dedi ki, babam dedi böyle bağırıyor ya Resulallah. Cülas hemen Peygamber Aleyhisselam'ın huzuruna çağrıldı ve dediler ki, ey Cülas, sen bunları söyledin mi? Hemen tabii inkar etti. Asla söylemediğine dair Allah'a yemin et. Bunun üzerine bu ayetler indi. Allah diyor ki, o sözü söylemediklerine dair Allah'a yemin ediyorlar. Halbuki o küfür sözünü gerçekten söylediler. Ne oldu şimdi? Kafir oldun. Ey münafık, kafir oldun. Her fırsatta Müslümanların aleyhine söylüyorsunuz. Ondan sonra söylemedik diyorsunuz, yapmadık diyorsunuz. Cenab-ı Hak bu ayetle hepsini işittiğini bildirmiş oluyor. Şimdi ayet inmiyor belki ama münafıklar bilsin ki öbür dünyada haşir meydanında aynen böyle olacak. Allah ve Resulü münafıkların yüzüne vuracak. Yaptıklarını, söylediklerini, Müslümanlar aleyhine çalıştıklarını yüzlerine vuracak ve cehenneme yuvarlanacaklar. Allah muhafaza buyursun ya Rabbi.